Selam dostlar, bu videoda Edifier Neobuds Pro Bluetooth kulaklık ile ilgili bir kutu açılışı ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Ben Alper Genç, bu videoda sizlere Neobuds Pro'nun kutu içeriği, tasarımı ve özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız kutu açılımıyla videoya devam edelim. Kutu açılışı ve kutu içeriği ile başlayalım. Kutu içinden çıkanlar şöyle: Edifier Neobuds Pro Bluetooth kulaklık, şarj kutusu, U S B C şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve taşıma çantası kutu içerisinde karşımıza çıkan aksesuarlar oluyor. Bu temel aksesuarları gördükten sonra şimdi kulaklıkları daha yakından inceleyelim. Tasarım detayları. Neobuds Pro'nun tasarımı oldukça şık ve dikkat çekici. Kulaklıklar şeffaf ve parlak bir plastikle kaplanmış. Bu da hem estetik bir görünüm hem de modern bir tarz sunuyor. Kulaklıkların yüzeyinde minimal ve zarif bir logo bulunuyor. Bu da genel tasarıma hoş bir dokunuş katıyor. Şarj kutusunun malzemesi kaliteli plastikten yapılmıştır ve elde rahatça tutulabilir. Kutu cepte taşımak için ideal bir boyutta. Kutunun üzerindeki parlak yüzey ürüne lüks bir hava katıyor. Kulaklıkların kendisi hafif ve ergonomik bir tasarıma sahiptir. Kulak içine rahatça otururlar ve hareket halindeyken düşme riskini minimize ederler. Kulaklık üzerindeki dokunmatik kontroller oldukça duyarlıdır ve kullanımı kolaydır. Müzik çalma, duraklatma, çağrı cevaplama gibi işlemleri hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şeffaf plastik malzeme L E D ışıkların altında parıldayan bir etki yaratır ve kulaklıkları kullanırken şıklık katar. Kulaklıkların içindeki L E D ışıklar, bağlantı durumunu ve şarj seviyesini gösteren kullanışlı göstergelerdir. Ses kalitesi ve performans. Neobuds Pro'nun ses kalitesi oldukça etkileyici. Derin baslar, net tizler ve dengeli orta frekanslar müzik keyfinizi en üst düzeye çıkaracak. Bluetooth beş nokta sıfır teknolojisi sayesinde güçlü bir bağlantı elde edebilirsiniz. Ayrıca gürültü engelleme özelliği sayesinde dış sesleri etkili bir şekilde filtreleyerek daha net bir ses deneyimi sunar. Kısacası Edifier Neobuds Pro Bluetooth kulaklık şimdiye kadar gördüğüm en şık ve performanslı kulaklıklardan biri. Kutu içeriği, tasarımı ve ses kalitesiyle dikkat çekiyor. Kulaklığın dokunmatik kontrollerine gelecek olursak, sol kulaklığa iki kez dokunduğunuzda ortam modu ile gürültü azaltma modu arasında geçiş yapıyor. Sağdaki kulaklığa iki kez dokunduğunuzda ise müziği duraklatabilir ya da devam ettirebilirsiniz. Sol kulaklığa üç kez dokunduğunuzda bir önceki parça, sağ kulaklığa üç kez dokunduğunuzda ise bir sonraki parçaya geçiş yaparsınız. Tabii bu kontrolleri Edifier Connect uygulaması üzerinden özelleştirebilirsiniz. Umarım bu video size ürün hakkında daha fazla bilgi sağlamıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda bana bildirin. Şimdi sonraki videoda görüşmek üzere.